Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün Adaylar Satranç Turnuvası başladı. Yani turnuvada sekiz kişi yarışıyor. Bu turnuvayı kazanan oyuncu Magnus Carlsen'e karşı şampiyonluğu için yarışacak. Yani dünya şampiyonluğu için yarışacak. Her tur dört maç oynanıyor. Yani çünkü sekiz kişi var. İlk turda iki berabere ve iki sonuçlu maç oldu. Bu video için Ding Liren ve Nepo arasında bir maçını hazırladım. Ding Liren beyaz taşlarla oynuyordu ve yine de ikinci defa ilk turda kaybetti Adaylar Satranç Turnuvasında. Yani iki sene önce beyaz taşlarla Van Hao'ya karşı kaybetti ve bugün Nepo'ya karşı kaybetti. Bakalım nasıl oldu. Ding Liren C dört oynadı. İngiliz savunması galiba teori oynamak pek istemiyordu. Yani tabii ki E dört ya da D dörtten sonra daha e, teori var. Um, Nepo'ya ne yaptı? E beş mantıklı. E beş yerine bir sürü hamleler var. Yani her şey teori bugünlerde. G üç, yani G üç yerine beyazın seçeneği var. A C üç mümkün. G üçün fikrini beyaz fil G iki oynamak istiyor. Bundan sonra farklı fikirler var. Mesela at C üç, at F üç, kale B bir, B dört, B beş ve beyaz ta, vezir tarafında oynamaya çalışıyor. Ve siyah C altı oynadı. Onun dışında yani siyah ne yapabilirdi? At F altı, o da mümkün hamle. Fil G iki, D beş. Yani öyle Sicilyan savunması gibi oluyor ama şimdi yani siyah beyaz gibi oynuyor. Yani. Bu mümkün bir e, varyant. Ondan sonra at C altı da var. Ondan sonra siyah ya da fil C beş ya da e, fil B dört oynuyor. E, bazen siyah G altı fil G yedi de oynayabilir. Dediğim gibi her şey te teori bugünlerde. C altı da mümkün bir hamle ve bence bu hamlenin fikri çok mantıklı. Siyah D beş oynamak istiyor ve yani merkez için savaşıyor. Hem de aynı zamanda A sekiz H bir çaprazını kapatıyor şu fil için. Beyaz at F üç oynadı. Yani fil G iki oynasaydı yani siyah D beş oynardı. Diyelim C D beş, C D beş ve görüyoruz siyahın merkezi gayet gayet iyi. Ve normalde satrançta merkez gayet önemli bir şey. Beyaz at F üç oynadı, piyonu saldırdı. Yani şimdi siyahın e, zamanı olmuyor D beş oynayabilmek için. Niye? Çünkü beyaz şu piyonu alacak. Ama tabii ki E dört mantıklı. Niye? Çünkü siyah tempoyla atını saldırıyor. Beyaz yine de atla oynamak zorunda. At D dört ve D beş. Sanki D beş yerine başka e, hamleler var. Doğru hatırlıyorsam sanki vezir B altı teori ama yanlış olabilirim. Ama D beş çok ve çok yani doğal bir hamle. Niye? Çünkü siyah e, yine de merkez için savaşıyor. Filini açıyor ve e, D C dört oynamak istiyor. Ve vezir de e, oynayacak artık. Beyaz aldı ve siyah vezirle aldı. Evet, e, piyonla alabilirdi ama ondan sonra e, beyaz e, D dörtteki kareyi iyice kontrol ediyor.
Ve D beşteki piyon biraz zayıflık olabilir. Nasıl? Diyelim beyaz A C üç, fil G iki, kısa rok oynayacak. Ondan sonra D üç. Ve D üçten sonra çok büyük bir baskı olacak E dörtteki piyona karşı. Siyah alırsa artık D beşteki piyon zayıf kalacak. Yani fil G iki, A C üç onu saldırır. Ama C D beş sanki o da mümkün bir hamle. Ama vezir D beş bence daha doğal. Çünkü tempoyla yeni bir taş oyuna getiriyoruz. Atını saldırıyoruz ve E üç gibi fikirler olabilir. At C iki oynadı beyaz. At F altı. Niye siyah E üç oynamadı bilmiyorum. Belki F üç yüzünden. F üç, E D iki şah ve yani beyaz geri alıyor. Ondan sonra taşlar temp, tempoyla oyuna çıkmaya başlıyor. A C üç, E dört ve artık beyaz merkezini kontrol ediyor. Ama yüzde yüz emin değilim yani. Ben teori bir expert değilim. At F altı, A C üç oldu. Vezir E beş. İki taraf gelişmesini devam ediyor. Şu an siyahın daha merkez alanı var. Yani şu piyon sayesinde. Ama yani beyaz şu piyonu saldırmak ister. Diyelim beyaz kısa rok atacak. Ondan sonra D üç ya da F üç gibi fikir, fikirler mümkün olur. Ve yani beyaz hem F iki, F iki hem H bir A sekiz çaprazını açmaya çalışır. Yani potansiyel olarak öyle fikirler var. Siyah ne yaptı? At E altı. Ee, siyah gelişmesini devam ediyor. Niye at D yedi değil? Ee, belki at D yedi mümkün bir hamleydi ama at yediden sonra şu fil biraz yani pasif oluyor. Ee, yani bence o yüzden at altı. Çünkü siyah hem atını oyuna getiriyor hem fil hala yani aktif şu çaprazında. Kısa rok yani çok diyecek yok. Beyaz gelişmesini devam ediyor. Siyah da aynı şeyi yapıyor. Yani açılışta normalde iki taraf şahlarını daha güvenli bir yere getirmek istiyorlar. At E üç önce büyük ihtimalle önümüzdeki hamlede ya da D üç ya da F üç ya da F dört beyaz oynayacak. Kısa rok ve A üç. Hayır, yani beyaz hala hiçbir şey yapmıyor. Yani çok nasıl diyeyim, sürekli unutuyorum bu kelimeyi, flexible olmaya çalışıyor. Yani şimdi ne F üç ne D üç yapmıyor. Önce bütün taşlarını oyuna getirmek istiyor. B dört fil B iki belki kale C bir. Ondan sonra bakacak yani D üç mü F üç, F üç mü oynayacak. Kale E sekiz siyah gelişmesini devam ediyor. Kale sanki hiçbir şey yapmıyor E dikeyde ama gelecekte şu piyonu savunabilir. B dört yani beyaz A dedi, şimdi B diyor. At G dört fikir ne? Belki şu fil H sekiz A bir çaprazına çıkacak. Belki vezir H beş, vezir H iki fikirler oluyor. Fil B iki, beyaz hiçbir şeyden korkmuyor. Vezir H beş, evet bir hamlede mat etmek istiyor siyah. Dinglerin bunu <laughs> hemen görüyor tabii ki. E, yani büyük usta olduğu için. E, H dört.
H üç sanki kötü bir hamle olurdu. Niye? At E üç ve fil H üç ve beyaz gayet değerli piyonu kaybediyor ve beyazın şahı biraz açık olur. Ama artık H dörtten sonra da beyazın şahı biraz açık oldu. Niye? Çünkü hani gelecekte yani siyahın G beş fikirleri var. Yani hemen olmuyor çünkü G beşten sonra beyaz belki at E dört alır ya da önce at G dört ondan sonra at E dört ve e, beyazın B ikideki fil çok güçlü olur A bir H sekiz çaprazında. Ama gelecekte kesinlikle beyaz düşünmeli G beş e, fikir hakkında. Ne yaptı? Ne yaptı? Fil F altı. Daha önce bahsettik. Yani filini daha e, iyi bir yere getiriyor. E, ve görüyoruz e, artık E sekizdeki kale de iyi kalıyor orada. Piyonu e, destekliyor. Beyazın at E dört yok. Çünkü fil e, düşecek. E, fil E dört de yok. E, taktik yüzünden büyük ihtimalle yani fil C üç ve ha, belki fil C üç değil, emin değilim yani. Çünkü şey düşünüyordum, fil C üç kale E dört, tamam doğru. Ama sonra D C üç gördüm. Kale E dört, vezir D sekiz şah. Yani yüzde yüz emin değilim. Yani siyah ne yapardı bu hamleye karşı ama çok tehlikeli görünüyor beyaz için. Büyük ihtimalle hemen kaybediyor. Şimdi biraz hesaplamak lazım. Yani en kötü ihtimalle bu da var. Yani aldım aldım ve fil B iki ve bence siyahın avantajı var. Ama büyük ihtimalle ondan daha güçlü bir şey var. Beyaz ne yaptı? Vezir C iki. Yani vezirini oyuna getiriyor ve artık şu piyonu almak istiyor kesinlikle. At E dört alarak. Siyah ne yaptı? Aldı. Beyaz D piyonla aldı. F piyonla alsaydı şah tarafındaki piyonlar çok e, kötü kalırdı. Yani mesela G üçteki piyon çok zayıf. E, siyah onu bir şekilde e, saldırırdı. Yani nasıl emin değilim ama bir şekilde kazanırdı. Ne kazanırdı? Saldırırdı yani. Vezir G dört, file beş, yani emin değilim. O yüzden beyaz D üç aldı. Yani piyon zinciri gayet sağlıklı. Piyonlar e, kendilerini e, destekliyor. Ve görüyoruz E dörtteki piyon biraz zayıf siyah için. Ne yapıyor, ne yaptı? File beş e, piyonu destekliyor. Siyah, e, beyaz hala piyonu alamıyor. Taktik yüzünden diyelim fil B iki. At E dört, fil B iki, vezir B iki, fil E dört. Siyah taşını kazanıyor. E, ve yani file alırsa aynı şey. Fil E dört, at E dört ve fil B iki. Yani olmuyor. Beyaz ne yaptı? At E dört oynadı. Ondan sonra ne istiyor? Yani fil F altı olmak istiyor. Kesinlikle e, pozisyonel bir tehdit. Siyah bir şey yapmak zorunda. Aldı. Vezir e, belki değil, atla aldı e, beyaz. Um, ne istiyor? At nereye gidecek? At C dört mü? Ondan sonra at A beş mi belki? Belki böyle bir şekilde beyaz bir e, baskı koyabilir e, vezir tarafında.
Ama e, şah tarafında taş kalmadı beyazın. Sadece bir e, fili var ve daha önce bahsettiğim gibi beyaz H dört bir hamle oynadı. Ve e, böyle hamleler e, şahını e, daha e, zayıf yapıyor. Mesela siyahın G beş fikirleri var. Siyah yani ne istiyor? Mesela G beş, e, kale H altı ve yani mat etmek istiyor. Ve sanki bu, bu maçta tam böyle bir şey oldu. Ne yaptı? E, Nepo önce at C yedi mantıklı. Yani saldırmadan önce önce bütün taşlarını yani e, oyuna getirmek lazım. Şu at hiçbir şey yapmıyor altıda. Yani tek başına kaldı. Siyah onu e, merkeze doğru e, getirmeye çalışıyor. At C dört. Beyaz aynı şeyi yapıyor. At kötü kalıyordu belki de. Büyük ihtimalle at A beş ya da belki at D altı oynamak istiyor. Kale E altı oynadı siyah. Hem at D altı hamleyi e, engelledi hem de e, kaleyi e, şah tarafına getirmek istiyor Nepo. Yani bir hamlede iki e, fikir yani e, yapıyor. E, kale F D bir mantıklı. E, D iki açık ve beyaz yani açık dikeyde bir şey yapmaya çalışır. Belki kale D yedi, kale A D bir ama siyah böyle bir e, imkan vermiyor beyaza. A D beş ve D iki kapattı Nepo. Artık beyazın e, kaleleri biraz pasif kaldı. Kale D dört. E, büyük ihtimalle kale A D bir oynamak istiyor Ding Liren. Yani bütün taşlarını oyuna gitmeye çalışıyor ve hala bir baskı var şu piyona karşı. E, H altı oynadı Nepo. E, profilaktik bir hamle. Yani gelecekte e, mat uyumamak için derim yani at bir yere gitti. Beyaz kale A D bir oynadı. Ondan sonra kale D sekiz fikirleri var. Ama artık yani siyah e, onu uyamaz. Niye? Çünkü kale H, çünkü şah H yedi e, mümkün artık. Onun dışında e, bence H altının ikinci fikri var ve bu fikir e, G beş oynamak ve e, şah tarafını açmak. Ondan sonra yani beyazın şahını saldırmak orada. Bakalım ne yaptı beyaz? Vezir D iki. Kale A D bir değil, vezir D iki. E, fikir ne? Bilmiyorum. Belki B beş beyaz oynamak istiyor. Yani siyah alırsa kale D beş. Ama çok e, yavaş görünüyor beyaz, beyaz için. Kale A sekiz. Artık bütün siyah taşlar oy, oynuyor. Yani oyunda, merkezde ve e, önümüzdeki hamlelerde e, siyah e, şah tarafında atak yapmaya çalışır. Bakalım beyaz ne yapıyor? Şah H iki. E, fikir ne emin değilim. Belki kale H bir e, şah G bir oynamak ve, beyaz, ve siyah G beş oynarsa artık e, beyazın e, kalesi iyi kalır. E, H iki'de şahını e, korur. Ne yaptı? Ne yaptı? Fil G dört önce. Şu piyonu saldırıyor. Yani almak istiyor çünkü vezir de var e, H beşte. E, şu arkadaşlar piyonu destekliyor. Beyaz E dörtteki piyonu alamıyor. At A beş. Yani Ding Liren e, savunmak istemedi. Yani kaleye bir oynarsa büyük ihtimalle G beş artık olur. Artık beyaz kale H bir oynarsa siyah piyonu alır.
Kale H bir oynamazsa siyah G H dört oynayacak. Ondan sonra kale G altı ve mat alacak yani bir şekilde. Yani demek istediğim, Ding Liren pasif olmak istemedi. Vezir tarafında bir şey yapmaya çalışıyor. Hani at B yedi ya da belki B beş fikirleri var. Ama Nepo diyor ki umurumda değil, ben saldıracağım, hemen saldıracağım. Benim e, inisiyatifim var. Bu piyon almak istiyorum. Belki şu kale gelecek. Yani beyaz bir şey yapmak zorunda. Şah bir mantıklı. E, ve G beş. Ve dediğim gibi e, e, Nepo saldırıyor. Beyaz bu piyonu alabilir. Yani bu piyonu alabilir. Ama Nepo iyice hesapladı. Bence önce altıncı hissi ona şey dedi. Benim inisiyatifim çok güçlü. Biraz hesaplayayım. Hesapladı ve gördü ki beyaz hiçbir şey alamıyor. Senin e, e, atak daha e, hızlı. E, beyaz aldı. Yani yapacak bir şey yok. Yani alırsa da e, düşünüyorum siyah piyonla alsaydı ondan sonra e, kale H altı, vezir H iki ve fil H üç fikirler olabilirdi. Ve mat. Çünkü beyazın şahı kaçamazdı yani hiçbir yerden. Beyaz aldı. E, siyah da aldı. E, pozisyonu açmaya çalışıyor e, şah tarafında. A C beş. Yani tabii ki e, atını geri getirmek lazım. Yani beyaz alırsa büyük ihtimalle vezir H dört, kale G altı, fil H üç. Yine de beyazın şahı tamamen açık ve tek başına kalıyor. A C beş oynadı Ding Liren. H üç. Yani böyle durumlarda hesaplamak lazım. Yani e, açılışta ve e, kapalı pozisyonlarda yani duruma bakarak yani oynayabiliriz yani elle, ama böyle durumlarda biraz e, hesaplamak lazım yani çünkü pozisyon çok ve çok dinamik. Yani, e, beyaz aldı. Niye mesela buraya gitmedi? H iki şah düşünüyorum. O yüzden e, şah F bir ve belki Nepo burada bir şey gördü. Ben yani hemen görmüyorum. Vezir F beş belki. Yani belki vezir F beş, evet, mat etmek istiyorum. Bunu savunursam bir hamlede mat. Beyaz geri alamıyor çünkü mümkün bir hamle değil ve hiçbir yere kaçamıyor. At E dört oynarsa sanki kale E dört kazanıyor. Niye? Çünkü beyaz kaleyi geri alırsa E dörtte, fil E dörtte kale E dört bir hamlede mat. Belki vezir F beş yüzünden beyaz böyle bir şey yapmadı. Ne yaptı Ding Liren? Kale E dört aldı. Aldı şah G yedi. Yine de tabii ki Nepo hepsini hesapladı. Yani mat etmek istiyor. Beyaz sanki almak zorunda demek istiyordum ama e, hemen gördüm niye beyaz alamıyor. Beyaz F dört oynadı. Ama şimdi bakalım niye beyaz almadı. Sanki beyaz alabilir. Ondan sonra belki kale H bir fikirleri var. Ama sanki burada mat olurdu. Aldım. Aldım. E, buraya gidersin bir hamlede mat. Buraya gidersen iki hamlede mat. Tamam mı? Ve Bence bu yüzden beyaz şah G'den sonra şah G iki alamıyor. F dört oynadı Ding Liren ama şimdi şu kale düşüyor. E, siyah vezirlemek istiyor. Beyaz almak zorunda. Ve fil H üçten e, sonra beyaz terk etti. Niye? Çünkü yine mat olacak. E, bunu alırsa e, şah, şah G dört, şah düşünüyorum. Yani ya da bir yerde mat burada olurdu. Yani emin değilim e, tam nerede ama bir, bir mat hissi var yani. Yani bunu hesaplamak istemiyorum. Yani mat hissim şunu diyor. Yani bir hamle, birkaç hamle sonra mat olacak. Niye? Çünkü beyazın şahı tek başına ve hiçbir taş onu koramıyor ve beyazın hiçbir tehdit de yok yani. Belki bir dakika hesaplayarak bir şey bulabilirdik ama yani gerek yok. Yani ondan sonra fil H üç şah, başka ne yapabilir, ne yapabilir beyaz? Şah H iki ama ondan sonra vezir E bir ve vezir G iki. Yani basit. Yani Ding Liren hesapladı ve e, fil H üçten sonra terk etti. E, bence e, turnuva kötü başladı Ding Liren için. Nepo için iyi başladı ama tabii ki sözleri söyle, söylemek hala çok erken. Hala on üçte hala on üç tur var. E, bakalım ne olacak arkadaşlar. E, İkinci sonuçlu maçta e, Fabiano Caruana Hikaru Nakamura'yı yendi ve yani bir turdan sonra Nepo ve Caruana lider olarak gidiyorlar. Bakalım arkadaşlar, yarın görüşürüz. Hoşçakalın.